Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin seveceğini umduğum güzel bir model ile karşınızdayım. Modelimiz şallarımızda, yeleklerimizde, atkı ve berelerimizde, ceket, hırka, istediğiniz her türlü e, öreceğiniz modele uygun güzel bir örnek olacağını düşünüyorum. Ben modelimiz için orta kalınlıkta bir bebek yünü kullanacağım. üç buçuk numarada şiş kullanacağım. Hazırlık olsun diye ben e, şişime ilmeklerimi attım. elli altı tane ilmek attım e, örnek kurabilmek için. Örneğimiz on artı altı e, ilmek üzerine kuruluyor. Ben elli altı tane ilmek attım. Yani onun katları üzerine altı tane ilmek fazlası şeklinde modelinizi kuracaksınız. Siz de e, örmek istediğiniz e, modelin ebatına bağlı olarak bu sayıyı kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Hazırlık olsun diye ben e, vaktinizi fazla almamak için lastiğimi hazırladım. Hazır lastikle başlayacağım. İki ters iki düz şeklinde lastiğimi ördüm. Ve üzerine iki sıra düz, arka tarafı da iki sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Şimdi sizlerle birlikte modelin kurulumuna geçeceğiz. Bu arada emeğe saygı adına kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, like ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bildirim zillerini açarsanız videolarımdan ilk sizler haberdar olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Baştaki dört ilmekte modelimizi kuracağız. Öncelikle iki ilmekte çalışmamızı yapacağız. Bu iki ilmek birbiriyle yer değiştirerek örülecek. Nasıl mı olacak? Hemen şöyle dikkatli bir şekilde iki ilmeğimi çıkardım. Gerideki ilmeği üstten şişime taktım. Ve burayı düz olarak örüyorum her iki ilmeği. Şimdi diğer iki ilmekte bu işlemin tersi yapılacak. Bu sefer arkadaki ilmeği şişime aldım. Bunu ilk önce aldım. Diğerini arkadan geçirdim ve düz olarak örüyorum. altı tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç, dört, beş ve altı. Ve baştaki dört ilmekte yaptığımız işlemleri tekrar ediyoruz. Dikkatli bir şekilde iki ilmeğimi çıkartıyorum. Bunu alıyorum. Gerideki ilmeği öne almış oluyorum. Ve düz olarak örüyorum.
Şimdi bu sefer bu iki ilmekte ters işlem yapılacak. Bu ilmek diğer tarafa, diğer ilmek arka taraftan öne gelecek. Şişimin içerisine girdim gerideki ilmeğin. Bunu aldım ve düz olarak örüyorum. altı tane ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar iki tane ilmeğim. Arkadaki ilmek önden bu sefer bırakıyorum. Düz olarak ördüm. Tekrar bırakıyorum. Bunu önce aldım. Bu da arkadan ve şişime taktım. Düz olarak örüyorum. altı ilmek düz. Tekrar dört ilmeğe geldik. Ne yapıyoruz? Bunu bırakıyorum. Bunu alıyorum. Gerideki ilmeği önden şişime takıyorum. Tekrar çıkartıyorum. Bu sefer bakın gerideki ilmek arkadan şişe takılıyor. İlk iki ilmekte gerideki ilmek ilk önce önde ise ikinci e, şeyde modelde arka taraftan takılıyor şişimize. Tekrar altı tane düz. iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın bunu aldım. Gerideki ilmek örgümüzün ön tarafından, ilmeğin ön tarafından şişimize geçirilip düz olarak örülüyor her iki ilmek. Şimdi tekrar ne yapıyoruz? Bunu bırakıyorum. Bakın ikinci gerideki ilmek arka taraftan, şişimin arka tarafından taktım ve düz olarak örüyorum. Tekrar altı tane düz ve son dört ilmeğim kaldı. Aynı işlemleri burası için de uyguluyorum.
Ve son kalan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümüzün arka yüzü sadece haroşa olarak örülecek arkadaşlar. Hiçbir işlem yapılmayacak. Sadece ters örgü olarak sıra sonuna kadar bu şekilde tüm ilmeklerimizi haroşa olarak örelim. Evet, arka sırayı tamamen haroşa olarak ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi deminki sırada gerideki ilmek üstten öne geçmişti. Bu sefer tersini yapacağız. Bu ikinci gerideki ilmek bu sefer arka taraftan gelecek ve düz olarak örüyoruz. Burada gerideki ilmek arka taraftan gelmişti. Bu sefer ön taraftan gelecek. Ee, az önceki işlemin tersini yapıyoruz. Ve düz olarak örüyoruz. Tekrar altı tane düz ilmek. Yine dört ilmeğimize geldi sıra. Gerideki ilmek ilk sırada üstten gelmişti. Bu sırada geriden, arka taraftan dolaştırıyoruz arka taraftan. Şişime taktım ve düz olarak örüyorum. Gerideki ilmek bu sefer üstte olacak, diğeri altta kalacak. Şöyle salalım. Üstten ve düz olarak örüyoruz. Bakın şöyle bir görüntü oluşacak arkadaşlar. Altta bir V, üstte bir V. Ve altı tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine iki ilmeğimize geldi sıra. Gerideki ilmeğimi arkadan alıyorum. Şişime aktarıp düz olarak ördüm. Gerideki ilmeğim üstten gelecek bu sefer.
Ve düz olarak örüyorum. altı tane düz. Tüm sırayı bu şekilde tamamlayalım. Arka sırayı tamamen haroşa olarak bitirelim ve ön yüzde tekrar görüşelim. Evet, e, modelimizin arka tarafını tamamen haroşa olarak ördükten sonra bakın e, ilk yaptığımız sırada model birazcık da olsa kendisini göstermeye başladı. Şimdi modelimizin bir üst sırasına geçiyoruz. Bu sefer bu yaptığımız işlemleri ikisinin ortasına denk getireceğiz. Nasıl mı yapacağız? Baştan altı tane ilmeğimizi düz olarak öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. beş tane daha düz öreceğim yanına. altı tane ilmek olmuş olacak. üç, dört, beş ve altı. Şimdi bu baştaki ilmek üste gelecek. Gerideki ilmek arkada kalacak. Şu şekilde arkadaki ilmeğin içerisine şişimle girdim. Bu ilmeğimi tutuyorum. Bunu bunun üzerine aktarıyorum. Ve iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ne yaptık? Sola doğru yatırdık. Bakın sola doğru yattı ilmeğimiz. Bu taraftaki ilmeğimizi de sağa doğru yatırmamız gerekiyor. Dolayısıyla gerideki ilmek üstte kalacak şekilde olması gerekiyor. Hemen öndeki ilmeği şişime taktım. Bunun da üstte olması gerektiği için gerideki ilmeğin bu sefer bunu şişimin ön tarafından şişime aktardım ve düz olarak örüyorum. Bakın böyle oldu. Böyle olması gerekiyor. Ve altı tane düz olarak öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar üstteki ilmeğimin sola doğru yatması gerekiyor. Gerideki ilmeğimi tuttum. Bunu aldım. Bunu arka taraftan şişime taktım ve düz olarak örüyorum. Tekrar bu sefer gerideki ilmeğin üstte kalması gerekiyor. Bunun için bunu buraya taktım. Bu gerideki ilmek üste gelecek ve düz olarak örüyorum. Ve tekrar altı tane örüp buradaki işlemlerin aynısını tekrar edeceğim. Sıra sonuna kadar siz de işlemlerinizi tekrarlayın. Arka sırayı haroşa olarak örün. Ön tarafta tekrar görüşelim. Şimdi sıramı bitirdim. Arka sırayı da haroşa olarak ördükten sonra, ters olarak ördükten sonra e, şu sıradaki yaptığımız işlemlerin aynısını bu sefer ortadaki e, modelimiz için e, tekniği uygulayacağız. Ne yapıyoruz? Yine Hani şu şekilde bir e, işaret yaptık orada. Bu sefer tersine açılan tarafı yapacağız. altı tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç, dört, beş, altı. Demek ki az önceki bakın şu şekilde olmuştu şura, şu nokta. Bu sefer e, mesela sola doğru yattıysa ilk iki ilmeğimiz bu sefer sağa doğru yatıracağız. Ne yapıyoruz? Ters işlem yapacağımız için gerideki ilmeğimi bakın şişimle tuttum. Diğerini çıkardım. Bu sefer gerideki ilmek ilk önce e, geride arka tarafta kaldı. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıra bunda. Bu sefer bunu e, gerideki ilmek üstte kalacak. Onun için ne yapıyoruz? Bunu bırakıyoruz. Bunu önce aldım ve bu ilmeğimi üstten takıyorum ve düz olarak örüyorum. altı tane düz. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şimdi tekrar aynı işlemleri yapacağız. Bu sefer e, gerideki ilmek üstte kalacak. Bu arka tarafta kalacak. Çıkartıyorum. Böyle yapıyorum. Bu ilmeğimi ön tarafa takıyorum. Üstten ve düz olarak örüyorum burayı. Normalde çok daha hızlı örülüyor fakat ekran karşısında olduğum için sizlere de göstermek zorunda kaldığım için yavaş ilerliyorum. Bu sefer bu ilmeğimizi dışa doğru yapacağız. Ne yapacağız o zaman? Ee, az önceki yaptığımız işlemlerin tersini yapacağız. Ve düz olarak örüyorum. Tüm sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Ee, arka sırayı haroşa olarak örelim. Ee, örgümüz bu şekilde ve sonra en başa dönmüş oluyoruz. Buradaki ilk sıraya dönmüş oluyoruz. Bakın şu ilk model koyduğumuz e, yere gelmiş oluyoruz. İşlemlerimizi tekrarlayalım ve örgümüzün ilerlemiş halini birlikte görelim.
Ben e, modelimi sizlere anlattığım teknikle birkaç sıra daha ördüm. Gördüğünüz gibi bakın e, bu şekilde duruyor. Sizler de yaptığınız zaman e, modelin bu şekilde durması gerekiyor. E, ekran resmi alıp büyüterek e, modelin tekniğini daha iyi kavrayacağınızı düşünüyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldi. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.